Güzel bir hatıra olacak.
Sevgili Mehtapçım perde pilavı yapmış. Nasıl yaptınız?
Sevgimi kattım.
Sevgili mi kattın? Oo, süper olmuş.
Evet.
Vay. Duygu ve düşüncelerinizi alayım efendim.
Vallahi iftara bir dakika var.
Bir tanecik takımım ve canım çaprazlarım için.
Şu anda
Vay.
Ne dedi?
<laughs> Canım çaprazları için. Dilek Hanım buyurun.
Ay vallahi yani Hülya'cığımın evinde süper bir iftar sofrasındayız. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Ha, birileri var.
Sevilay'cığım bir şeyler söyle.
Merhaba, iftar olmak üzere çok heyecanlıyız.
Merhaba, bugün harika bir gün. Kızlarım burada, gün muhteşem.
Oo.
Hepsi marifetlerini döktürmüşler. Sormayın, burada olmanız gerekiyordu. Bir an evvel %18 olun ve gelin.
Evet.
Servet Bey bir şey söyleyin.
Yeter mi? Bitti mi?
Bir tane az istiyorlar.
Az.
Bir tane
Hülya Hanım bir tane az.
Bir tane az çorba.
Tamam.
Açıyor.
<laughs> Az çorba.
Az çorba çek gibi oldu.
Çünkü şimdi ezan okunacak.
Ha, pideci geldi.
Aa, pideciyi de çek.
Buyurun efendim.
Çektim çektim.
Ben rica edeyim.
Onu dursun burada, onu doğrayalım bir şekilde anneciğim ondan sonra.
Elle bölmeyelim mi?
Olur.
Pidenin birini buraya alayım.
Ya doğrayalım derken böyle
Oraya gidemiyorum şimdi.
Pidenin birini buraya alayım mı ben?
Gitmeyin.
altına tepsi mi koyalım onu?
Yazık oradaki insanlara ya. Verin. Elleriyle bölüversinler.
Tepsi tepsi. Şurada tepsi vardı.
Kapatıyorum.
Yemeğe gel.
Çekemiyorum çünkü geliyorlar ya.
Sıcak ekmek.
Medya ablacığım hoş geldin. Ne düşünüyorsun?
Hepsi.
Ne için?
Şeyi kesmek için verin keseyim.
Konuş, videodasın.
Harika bir iftar geçireceğiz.